Efendim.
Bihter. Ne olacak, konuşamadık doğru dürüst.
Ben söyleyeceğimi söyledim. Daha ne konuşmak istiyorsun?
Benim beynimin içi kavruluyor. Sen ne kadar rahatsın.
Rahat değilim. Bir bebeğimiz olacağı için seviniyorum sadece.
Aslında sen benimle oynuyorsun değil mi? Aslında sen de istemiyorsun doğurmak falan.
Beni kırdığının farkında mısın?
Bihter, yapamazsın. Olmaz, doğuramazsın.
Tamam Behlül. Taksideyim, kapatıyorum.
Kapatma, konuşalım.
O zaman akşam gel. Bekliyorum. Uzun uzun konuşuruz.
Benimle oynamak hoşuna gidiyor değil mi?
Akşama görüşürüz.
Ne tarafa hanımefendi?
Ataköy Marina.
Peki efendim.
İyi misin?
Yok bir şey. Sandalyeye çarptım.
İyi. Konuşmak istersen odamdayım.
Sağ ol.
Senin yanında kendimi tanıyamıyorum.
Sen mi ben mi?
Seni ondan daha çok sevmiyorum. Ama seninle farklı. Bilmiyorum bunu sana söylemek ne kadar doğru ama seninle başka.
Sen bensin çünkü.
Kendimden korkuyorum. Yapabileceklerimden. Hep çok kontrollüydüm ben. Hep mesafeli. Anneme bile. Onu sevgilisiyle yakaladığımı anlatmış mıydım sana?
Anneni mi? Hayır.
Hem de babam da vardı yanımda. Babamın ölümüne sebep oldu o an. Oracıkta kalp krizi geçirdi. Hastanede de öldü.
Bilmiyordum bunu.
Nereden bileceksin ki? Peyker de ben de bunu kendimize bile tekrar etmekten çekiniyorduk. Peyker zaten hiç inanmak istemiyordu. Gören ben değil de o olsaydı kafasında bile reddederdi o görüntüyü. Olmamış sayardı.
Sonra?
Sonra ondan hep nefret ettim. Hep. Firdevs Hanım'ın kızı olmak ne demek bilmiyorsun. Hayatım boyunca ona benzemek en büyük kabusumdu. Şimdi tam anlamıyla onun kızı oldum.
Bihter. Sen o değilsin. Sen o değilsin. Bak bana. Sen Bihter'sin. Sen aşksın. Sen benimsin. Sen benimlesin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.